Bir yanda bebek bakıp karaoke söylüyordu, diğer yanda suç dünyasının en onurlu kahramanlarından biriydi. 2005'te Toshihiro Nagoshi, Japon oyunculara hitap edecek yetişkin temalı bir hikaye yaratmak istedi. Sadece dövüşen değil, onuruyla yaşayan bir karakter. Kiryu, bir yakuza olmasına rağmen şiddeti çözüm olarak görmeyen, çocuklara örnek olmaya çalışan bir adam olarak tasarlandı. Japon sinemasından özellikle Brutal Tales of Chivalry, Ken Takakuralı Toei yapımları ve Ninkyo Eiga adı verilen yakuza onur filmlerinden ilham alındı. Kiryu'nun tasarımında ekiple birlikte yoğun mesai harcayan Nagoshi, karakterin sesini Takaya Kuroda'ya emanet etti. Kuroda, karakterin duygusal çatışmalarını yansıtmak için sade repliklerle suskunluğu konuşturmayı tercih etti. Kiryu'nun takım elbisesi, dövüş stilindeki ağırlık ve dövme tasarımı onun sessiz gücünü temsil edecek şekilde tasarlandı. Başta sadece Japonya'da tutan Yakuza serisi zamanla küresel bir fenomene dönüştü. Ana seride ve yan oyunlarda bize eşlik eden Kiryu, karaoke sahneleriyle, bebek bakıcılığıyla, dans kulüpleriyle hem samimi hem de ikonik bir figür haline geldi. 6. oyunla birlikte emekliliğe ayrılmıştı fakat hayran tepkisi nedeniyle 2023'te Gaiden ile geri döndü. Ardından Infinite Wealth'te hastalığıyla yüzleşen bir Kiryu izledik ve efsane sessizce sahneden çekildi. Bugün Kazuma Kiryu sadece Sega'nın değil, Japon oyun tarihinin yaşayan bir simgesi. Emekli olsa da Ejderha lakabıyla yıllarca sokakları korudu. Çünkü bazı kahramanlar sokağı asla terk etmez.